Haftanın tam da ortasındayız. Çarşamba günü artık borsanın açılmasına az bir süre kaldı. Bir de piyasalara bakalım ama piyasalara baktığımızda tabii günlerdir, haftalardır, hatta sekiz haftadır aralıksız bir şekilde altını konuşuyoruz. Altına gümüşü de ekledik. Ee, şu an itibariyle baktığımızda altın, gram altın yine rekor seviyede yüzde bir virgül on üçlük bir artışla beş bin altı yüz otuz iki lira. E, onsta yine benzer bir yükseliş var. Gümüş daha da hızlı yükseliyor. Sabah yayınımızda vermiştik. elli dört elli beş doları da geçmiş durumda. Faruk Erdem, şimdi e, dün de konuştuğumuzda şu soruyu sorduğumda hedef kaldı mı artık? Şimdi bütün hedefleri her gün aşıyoruz.
Valla yani şöyle, biz beş bin lira için hani e, yaz aylarında beş bin lira olur mu diye e, yılbaşını işaret ediyorduk yani.
Evet.
Daha Eylül e, olmadan beş bin lirayı gördük.
Aştık.
Ve şu anda be, evet altı bin, şimdi yani işte Eylül'de ya da Ağustos'ta da e, altı bin olur mu diye konuşuyorduk.
Şu an altı bine doğru gidiyoruz. beş bin altı yüz.
altı bin liraya da geliyor. Biraz onsta da hareket var.
Tabii.
E, borsalardaki hani riskli varlıklardaki düşüş aslında paranın biraz altına e, dönmesini sağlıyor.
Ama bu yine de normalin üzerinde bir artış değil mi? sekiz haftadır hiç değer kaybetmeyen bir metal.
Evet, yani şöyle gereksiz bir talep var şu anda. Yani e, kapalı çarşıyla da konuşuyorum, kuyumcularla da konuşuyorum. Hiç kimse bir şey satmıyor.
Hı hı.
Herkes almaya çalışıyor. Hani bizde bir, böyle bir e, ruh hali var Türk insanında da yani. Bende de vardır, sende de vardır. Yani bir şey yükseldiği zaman aman hemen onu <laughs> almaya gidiyoruz.
Hepimizde var tabii. Hemen alma, almaya gidiyoruz.
Yani trene nedense hep son vagondan biniyoruz. Dolayısıyla şu anda herkes gidip altın almaya çalışıyor. Hatta
Ama bu biraz da sadece Türkiye'de değil galiba. Dünyada da şu an böyle bir trend oluştu yani.
e, dünyada da böyle bir şey var. Yani daha da yükselecek algısı. E, işte biz de konuşuyoruz. E, kurumlar açıklıyor. İşte altı bin liralar, yedi bin liralar, beş bin dolarlar, altı bin dolarlar e, ons için. Dolayısıyla hani bu talebi de arttırıyor. Sadece hani bireysel talepten bahsetmiyorum. Merkez bankaları da çok ciddi şekilde altın talebi.
Evet. Özellikle Çin.
Çin olsun, Hindistan olsun, bizim Merkez Bankamız da altın talebinde bulundu. Dolayısıyla merkez bankalarının da rezervlerini altın olarak e, biriktirmeye başlamaları ve bu talebi arttırmaları da biraz altının fiyatını arttırıyor. Ha, bir sürü kompleks teori de konuşuluyor. Yani işte Amerika, Trump bunu bilerek arttırıyor, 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 sonra birden çökertecek.
Evet.
Yani kimsenin ağzı torba değil ki büzesin. E, bunu çökertecek altını, sonra kriptoları uçuracak falan. Olabilir mi? Her şey olabilir. O yüzden de yani evet, her yatırımda bir risk var.
Ki kripto denince hafta sonu yaşananları gördük zaten.
Dolayısıyla illa paranızı bir yere yatıracaksanız, yani altına, e, altın için söylüyorum, bekleyin. Yani işte bu günlük hareketler, ben mesela etrafımda da görüyorum. Her gün borsaya bakıyor. Her gün bak, <laughs> baktığın zaman e, tabii ki oradaki düşüşler senin moralini bozuyor ve paniğe yol açıyor. Satışlar başlıyor vesaire. Dolayısıyla biraz orta uzun vadeli düşünmek lazım. E, özellikle altın için.
Şimdi altını konuşuyoruz ama bir de gümüş var.
Evet.
Gümüş e, hatta baktığımızda altından daha hızlı bir yükseliş içerisinde. Özellikle son birkaç gündür e, o artış daha da hızlandı. Gümüşe ne oluyor?
Ya şimdi gümüş de e, bildiğimiz bir şey değildi biliyorsun.
Evet.
Son dönemde gümüş konuşuldukça, yazıldıkça, çizildikçe insanların buna da talebi artmaya başladı. Tabii e, yine gümüş de bulunmuyormuş. Yani talep ediyorlar ama <laughs> oradan gümüş, e, özellikle külçe gümüş bulunmuyor.
Onda da sıkıntı var.
Ama e, baktığın zaman yılbaşından bu yana e, ve on iki aylık bir sürece ons altında yüzde yüzün üzerinde artış var. Gümüşte benzer artışlar var. Tabii bu fiyatları biraz içerideki talep belirliyor olsa da, evet.
Bir araya gireyim. yüzde bir virgül altmış beş yani yüzde iki şu an anlık yüzde ikiye yakın bir yükselişte elli iki dolar yirmi dokuz sent bu, bu gümüşte bir rekor.
Evet, bugün şu anda canlıyı veriyorsunuz. Evet. Yani bu yirmili e, rakamlardan buraya geldi.
O civardaydık. otuzlu civarlara aktarıyorduk.
Evet, aynı.
elli iki doları gördük şu an.
Doğru. Yani yüzde yüze artışlar var. E, dolayısıyla biraz Amerika'da da belirleniyor. Hani altında, gümüşte ons belirliyor aslında fiyatı. İçeride de e, kurla çarpıyoruz. Tabii. İki çarpanı var. Ama kurda bir hareket olmadığı sürece onsla birlikte hareket ediyor. Hem gümüş hem altın. E, dediğim gibi bir talep patlamasıyla birlikte bu oluşuyor. Ee, enflasyonun üzerinde, yani Türkiye'deki enflasyona bakarsan enflasyonun üzerinde getiri sağlayan e, iki metal e, ama dediğim gibi dikkatli olmak lazım.
Kesinlikle.
Şöyle bir yıllar e, grafiğine baktığın zaman bazen hem gümüş hem altın dümdüz çizgi çizdikleri dönemlerde var.
Çok uzun ki çok değil aslında, bu yıl başında biz üç dört ay boyunca altın hiç neredeyse değişmediğini gördük.
Evet. Gibi. Yani uzun yıllar değişmediği dönemler de var.
Evet.
O yüzden dikkatli olalım ama biz Türk insanı altını seviyoruz.
Seviyoruz.
Yani.
O tabii ki altın her zaman güvenli liman bizim için.
<laughs> Yastık altında tutmayı seviyoruz.
E, bu da önemli bir nokta. Konuşacağız. Altın, gümüş rekorlar kırmaya devam ediyor. Özellikle yatırım yapacakların bu dönemlerde daha da dikkatli olması gerekiyor. Bu uyarıyı da yapalım.